Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fırın kullanmadan, un kullanmadan sadece iki patates, bir yumurtayla istediğiniz malzemeleri kullanarak kolay ve pratik pizza nasıl yapılır bu tarifi paylaşacağım. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim.
Tarifimiz için iki adet büyük boy patatesi güzelce soyduktan sonra böyle halka halka ince bir şekilde dilimlemeye başlıyoruz. Dilimleyerek yapıyorum. Dilerseniz rendeleyerek de yapabilirsiniz. Zaten klasik çoğu hanımımızın bildiği kahvaltılarda yaptığımız bu patatesli böreğe benzeyen, hatta birebir e, neredeyse aynı tarif. Güzelce halka halka e, doğradıktan sonra o tarifin aksine biz minik minik dilimleyerek, ince ince kürdan gibi dilimleyerek yapıyoruz. Diğer tarifte rendelenerek yapılıyor. Rendelediğiniz zaman patatesin suyu gidiyor, kararmalar oluyor. Ee, o yüzden en güzeli patatesinizi bu şekilde doğramak, hem suyundan feragat etmemiş olmak hem görsel olarak da daha güzel olması olacak. Güzelce bütün patateslerimi halka halka dilimledikten sonra tekrar ince ince kibrit çöpü gibi dilimliyorum ve kararmadan bu işlemi hızlıca yaptıktan sonra tavamı hazırlamaya başlıyorum.
Tarifim için yirmi altı santimlik bir tava kullandım. Bir tatlı kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı da sıvı yağ ilave ettikten sonra tavanın altını orta hararette açtım. Ama en kısık ocağı kullandım. Buna dikkat etmek gerekiyor. Çok güzel bir şekilde pişmesi için çok yüksek ateş kullanmamak gerekiyor. Yağım eridi ve ısınmaya başladı. Güzelce patatesleri bir tavama alıyorum. Bir zemin oluşturacak şekilde yerleştiriyorum. Bütün patatesimi bir zemin halinde tavama yerleştirdikten sonra üzerine karabiber ve tuz ilavesi yapıyorum. Damak zevkinize göre karabiber ve tuzunuzu ilave edebilir ya da toz biber de kullanabilirsiniz. Tamamen damak zevkinize bağlı. Karabiber ve tuzumu ilave ettikten sonra bir kaşık yardımıyla patatesleri baskı yaparak bir bütün haline getireceğim. Kızardıktan sonra tam bir bütün oluşturacak. O yüzden bu baskı işlemini muhakkak yapmamız gerekiyor. Patatesimi bir kenara bıraktım, artık kızarmaya başladı. Ben hemen o esnada üç adet orta boy yumurtayı bir kabın içerisine kırdıktan sonra tuz ve karabiber ilavesi yapıp güzelce çırpacağım. Pürüzsüz hale gelene kadar çırpma işlemini gerçekleştireceğim. Sucuk kullandığım için sucuğumu da dilimledim. Onu da hazır ettim. Siz de kullanacağınız malzemelerinizi patatesiniz kızarana kadar mutlaka hazır edin.
Ben yumurtamı hazırlarken bir taraftan da patatesimi kontrol etmeye devam ettim. Bakın gayet güzel bir şekilde kızarmış. Yanları yapışmış mı diye şöyle bir kontrol ettim. Kevgirimi alta doğru soktum. Evet, güzelce kızarmış ve yapışmamışlar. Ve, e, yandan da sizlere göstermek istiyorum. Nar gibi kızarmışlar. Bu kızarma işlemi tamamsa artık bir kapak yardımıyla ters düz edebilir ya da bölünmüyorsa böyle bir kevgir yardımıyla yine ters düz işlemini gerçekleştirebiliriz. Ben dağıldığı için kapak kullandım. Kapakla şöyle bir alt üst ettikten sonra diğer tarafını kızartmaya başladım. Diğer tarafı da aynı şekilde nar gibi kızarmaya başlarken, e, hemen yumurta ilavesini de yapacağız. Bu tarafı da şöyle güzelce kaşıkla ya da spatula ile bastırıp iyice yağı emmesini sağlamamız gerekiyor ve buranın da kızarmasını sağlamamız gerekiyor. Güzelce kızardıktan sonra bahsettiğim gibi yumurtamızı üzerine ilave edeceğiz. Bu tarafta kızardıktan sonra, kızarmaya başladıktan sonra daha doğrusu yumurtamı ilave ediyorum. Yumurtayı her yere gelecek şekilde döküyorum. Yine spatulamla şöyle bir düzgünleştiriyorum. Yumurta alta doğru da akacak ve patatesimiz de bir bütün oluşturacak. Yumurtamız artık kapağı kapalı bir şekilde, e, pişerken biz, e, kaşarımızı rendeliyoruz. Kaşar peyniri gayet güzel yakışıyor. Varsa elinizde mozzarella ya da parmesan da kullanabilirsiniz. Ben kapağını kapatıyorum ve yumurtamın güzelce buharıyla pişmesini sağlıyorum. Patatesimiz pişerken bir taraftan hemen ben her pizzada kullanıldığı gibi bu pizzada da biraz salça, biraz sarımsak ve zeytinyağı ilavesi yapıyorum. Sarımsak herkes ilave etmeyebilir ama bu tarife gerçekten çok yakışıyor. Hem de sağlık açısından da daha iyi. Benim şişemde hazır etmiş olduğum rendelenmiş kekikli sarımsak karışımım vardı. Biraz da zeytinyağı ilavesi yaptıktan sonra bu karışımı güzelce açıyorum ve pişmiş olan pizza tabanımın üzerine sürüyorum. Lezzetine lezzet katmış, vitaminine vitamin katmış oluyoruz. Mutlaka bu şekilde yapmayı deneyin. Yumurtam neredeyse pişmek üzere. Tamamen böyle çok koyu pişmesini beklemenize gerek yok. Bu sos tamamen, e, bütün malzemelerle karışsın ki daha lezzetli olsun. Sosumu her yere gelecek şekilde güzelce sürüyorum. Ve bir müddet daha yumurtayla birlikte pişmesini beklerken ben sucuklarımı kendi yağında kızartmaya başlıyorum. Çok fazla kızartmayacağız. Sucuklarımızın çiğliğinin gitmesi yeterli. Bakın hiç yağ ilavesi yapmadım. Kendi yağını saldı. Sucuklarım da güzelce kızardıktan sonra ben pizzamın üzerine bol kaşar peyniri gezdirmeye başlıyorum. Kaşar miktarı, sucuk miktarı, bu miktarların tamamı size kalmış. Ben alt zeminin miktarını tamamen sizlere ölçü olarak açıklamalar kısmında bilgi vereceğim. Oradan, e, açıklamalar kısmından malzemeler listesine ulaşabilirsiniz.
Pişmiş olan sucuklarımı da en üst zemine yerleştiriyorum ve üzerine bir miktar daha kaşar peyniri gezdirdikten sonra kapağı kapalı en kısık ayarda pişirmeye devam ediyorum. En kısık ayarda olacak. Buna özen gösterin ki altı dibi tutup yanmasın. Yumurta çok piştiğinde hiç de lezzetli olmuyor. Buna dikkat edelim. En kısık ayarda, en küçük ocakta bu şekilde kapağı kapalı bir şekilde pişmesi gerekiyor. Üstündeki kaşarlar tamamen eridikten sonra artık pizzamızı servis edebiliriz. Kapağı kapalı beş dakikadır pizzamı pişiriyorum. Bakın altlardan kaynama noktalarını görebilirsiniz. Yumurtam ve patatesim gayet güzel bir şekilde pişti ve kaşarlarım da eridi. Artık kapağını kapatıyorum ve beş dakika boyunca dinlenmeye alıyorum. beş dakika sonunda kaşarlarım da güzelce erimişti. Daha fazla da eritebilirsiniz. Şöyle bir sallıyorum. Biraz e, kaşarlardan dolayı yapışmalar olmuş. Spatula ile şöyle bir düzelttikten sonra yanmaz kağıt sermiş olduğum bir tepsinin içerisine pizzamı alıyorum ve dilimlere ayırıp servis ediyorum. Hafta sonu kahvaltılarına böyle değişiklik olsun diye yapabileceğiniz, çocuklarınızın çok seveceği, fırın kullanmadan basit bir pizza tarifi oldu. Dilediğiniz gibi çayın yanına, isterseniz dediğim gibi kahvaltıya çok yakışacak bir tarif. Umarım tarifimi ve videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.